Hadi gidelim.
Aa, lütfen bizimle geleceğimizi söyler misin? Çok merak ediyorum. Lütfen, lütfen.
Sen harikasın.
Geleceğimizde neler olacak? Lütfen anlat.
Devam et. Neden seninkini okumasını istemiyorsun?
Çok heyecanlı. Mi söylüyorsun? Biraz korkuyorum, o yüzden ben sonuncu olurum. Birinci olmaya gerçekten çok utanıyorum kızlar. Şaka yapmıyorum size.
Düşündüğüm gibi güzel bir insanın avuç içi çok tatlı.
Aha, öyle deme ama utanıyorum.
Aa, 5 yıl sonra keşfedileceksin ve süper yıldız olacaksın. Ve ileride çok zengin bir adamla evleneceksin.
Aha, şaka mı, ciddi misin yoksa?
Evet, hepsi gerçekleşecek.
Suneo yine sahte falcılık yapıyor. Her zaman yalan söylüyor. Yok yıldız olacaksın, yok yönetici olacaksın.
Merhaba Suneo. Ben hangisi olacağımı merak ediyorum. Şarkıcı mı yoksa sporcu mu olacağım? Avuç içim hadi oku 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 hadi oku beni de.
Senin için spor yapmak iyi olabilir.
He, öyle mi?
Sonra da benim.
Böyle bir okumayı dinlediklerine inanamıyorum doğrusu.
Acele et, bizimkileri de oku. Evet. Hadi
Hey, iyi bir şarkıcı olamayacağımı mı söylüyorsun? Şu çizgileri de oku hadi.
Şarkıcı da iyi olur. Şarkı söyleyemeyen bir şarkıcı olacaksın.
Gerçekten mi?
İzleyemeyeceğim bunu. Sahte okumasının doğru olmasına imkan yok.
Haklısın. Bence de öyle.
Hı?
Kendi geleceğini bilse eğer kimse acı çekmezdi.
O kim merak ettim doğrusu. Herkes geleceğini bilmeyi çok mu istiyor yani? Aa, işte bu. Ben geldim.
Eve hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Ah, affedersin. Onu benim yerime anneme verir misin? Ah, görüşürüz.
Neden? Ha? Ben Dora keklerini tercih ederim.
Peki. Peki, evet.
Yine yanlış bir şeye başladığına eminim doğrusu.
<laughs> Küçük bir oyun oynayacağım.
Ha?
Dil dışarı mı?
Bu doğru. Avuç içi ya da yüzden. Falcılık eski moda. Modaya uyan insanlar için dil dışarı.
Dil dışarı.
Dilinizden gerçeği söylemek.
Hey, öyle sahte bir falcılık doğru olamaz hiçbir zaman.
Nobita, dilimi okur musun?
Pekala. Hadi bizimkileri oku da görelim nasıl oluyor.
Sorun değil.
Shizuka sıra sende.
Ha?
Sorun değil dedim.
Eğer sahte çıkarsa başın büyük dertte.
Her şeyi doğru söyleyecek, inanamayacaksın.
Ha?
Ne?
Suneo, bir yangın sorunu var. Yangın ya da ateşe bağlı bir kaza geçireceksin.
Aa.
Aa, çok üzgünüm Shizuka. Senin için su sorunu var. Suyla ilgili bir şey var.
Ne?
Gian, bir kadın sorunu görüyorum. Ne demek acaba?
Kadın sorunu da nedir?
Bilmiyorum.
Asılsız şeyler söyleme. Bunu sana dilimin neresi söyledi? Ben kendim de göreyim. Sıcak!
Suneo!
Abicim, şuna bak, annem bana kırmızı balık aldı.
Hı?
Ha?
Onu hemen bana ver, onu hemen bana ver. Aa, aa.
Aa.
Aa, olamaz.
Ateş sorunu, su sorunu ve...
Aa.
Takashi!
Aa!
Aldığımız kırmızı balığa ne yaptın?
Anne, açıklayabilirim. Lütfen beni dinle.
Bu onun kadın sorunu olmalı.
Aa, kırmızı balık burada işte.
Seni sersem çocuk!
Kırmızı balık yaşıyor anne. Lütfen, lütfen yapma, lütfen anne.
Seni döveceğim, gel buraya.
Ha?
Aa, eğlenceliydi. Aslında hepsini zaman makinesinde gördüm.
Sen, hey sen, beni bekle bakayım dur.
Ne?
Ve benim de dilimi oku. Affedersin, dil dışarıyla benim de geleceğimi anlatsana lütfen.
Dil dışarı mı? Ama o sahteydi ki. <laughs>
Yalan söyleme, izliyordum seni. Birbiri ardına hepsinin doğru söylemedin mi? Korkutucuydu gerçekten.
Çünkü onların hepsini zaman makinesiyle gördüm. Bunu daha fazla yapamam.
Hı? Aa, lütfen sorunumu çözmeme yardım et lütfen, lütfen. Üzgünüm, yerim köşeyi dönünce. Hadi bakalım gidelim buradan.
Neden şemsiye taşıyorsun?
Güneşlik olarak kullanıyorum. Yürümek için gerçekten de çok sıcak değil mi? Evde de mutsuzum. İşte evime geldik. Bak burası. İçeri gir, otur hadi otur.
Teşekkür ederim.
Benim adım Kakuzo Genko. Ben bir yazar olmaya çalışıyordum.
Yazar mı?
Ve evet, öğrenciliğimden beri romanlar yazıyorum ben. Maalesef asla satmıyorlar.
Neden ki?
Çünkü ben sanırım yetenekli değilim. Ben de son zamanlarda bunu düşünüyordum işte. Ben sonsuza kadar galiba bunu yapamayacağım. Belki de kariyerimi değiştirmeliyim. Olmaz, edebiyatı bırakamam ki ben. Onu çok seviyorum. Ne olursa olsun hayallerime bağlıyım. <laughs> Hayır, yapamam. Yeterince yetenekli değilim ben. Vazgeçme, vazgeçme. Ya, gerçekten uğraşırsam başarırım.
Öyle mi?
Ah, bir yazar olabilir miyim acaba? Sen ne diyorsun bana?
Hoppa. Evet.
Evet, evet lütfen. Tanrı aşkına bana yardım et lütfen. Geleceğimi anlat.
Pekala. Bir saniye verebilir misin bana?
Nereye gidiyorsun?
Hemen dönerim.
Fal ne olacak peki?
Görmeye gidiyorum.
Görmeye mi?
Ha? Dil dışarı. Ha.
Bu doğru. Alabilir miyim?
Hayır, zaman makinesini öyle bir şey için kullanamazsın, anladın mı?
Biliyorum ama kullanabilir miyim lütfen? Onun için üzgünüm, az da olsa bir şansı var mı bilmek isterdim.
Hayır dedim. Hayır. Ha.
Lütfen.
Tamam tamam pekala. Tamam anlaştık, hadi gidelim.
Lütfen Doraemon, bakabilir miyim?
Tamam tamam dedim. Ha, yapma. Tamam kabul ettim işte. Tamam, anlamadın mı?
Yaşasın. Evet diyeceğini biliyordum.
Bundan 5 yıl ileriye gidelim.
Ah, evet, umarım başarılı bir yazar olmuştur.
İşte 5 yıl sonrasındayız.
Hadi yolda gördüğümüz birine soralım. Affedersiniz.
Evet, ne vardı söyle.
Buralarda Kakuzo Genko adında bir yazarın evi var mı acaba?
Genko mu dedin? Hiç duymadım.
Aa, şu anda pek de ünlü değilmiş.
Evi tam şurada. Ne tuhaf.
Çok teşekkür ederim. İşte getirdim. Hepsi burada.
Tamam.
Bak. Nasıl?
Evet, öyle.
çok Sıcak.
Onlar müsveddeleri değil mi?
İşte al.
Tuvalet kağıdı yerine makarna veremez misin bana lütfen? Makarna lazım bana.
Öyle şeylerimiz yok maalesef.
Öyle mi?
Değiş tokuştan vaz mı geçiyorsun?
Pişi! Ver onları bana. Ver.
Teşekkür ederim.
Aa, bu çok kötü.
Sanırım hemen yazarlığı bıraksa iyi olacak. Ama ona söylemek zor. Bunu ona söyleyemem.
Söylemen gerek.
İstemiyorum ama sen söyle.
Neden ben peki?
Aa, sensin. Ben de seni bekliyordum. Peki nasıldı? Profesyonel bir yazar olabilir miyim sence? Bu doğru mu? Düşündüğüm gibi olamayacağım. Tamam. Şimdi yeni bir işe başlayıp bol para kazanmam gerekiyor. Motive hissediyorum kendimi. Hayatta edebiyattan daha önemli şeyler de var. Evet, dedikleri gibi istediğin yerde yaşayabilirsin. <laughs>
Şu anda çok kötü hissediyor olmalı değil mi?
Bence de öyle. Hayatının hayalinden vazgeçmek üzere.
Sonraki hayatı da değişecek.
Çok para kazanacağını söyledi.
O halde zengin olacak.
Aa, zengin olacak.
Hadi geri gidip öğrenelim.
Hayatı nasıl merak ediyorum.
Hadi onu bulalım. Affedersiniz.
Evet, yine ne oldu?
Burada Genko adında bir milyonerin köşkü var mı acaba?
Kocaman bir köşk.
Aa, bilmiyorum ben gerçekten.
Bu çok tuhaf.
Bu onun mahallesi ama.
Ne?
Ne?
Bu ama aynı eski dökük ev.
Bu daha kötü görünüyor.
Affedersin Genko, baksana.
Affedersiniz Genko, Genko.
Umarım saçma bir şey yapmamıştır.
Hey, öyle şeyler söyleme.
Genko!
Genko, merhaba, merhaba, merhaba.
Dışarı gelir misin evdeysen? Buraya gel.
Evdeki adam sabah işe gitti. Bir yemek ikram fabrikasında çalışıyor.
Aa.
Yazar olma hayalinden vaz mı geçti yoksa?
Ha? Aa, merhaba çocuklar. <laughs> Beni görmeye mi geldiniz? Bunu yıkamayı bitirince çıkabilirim. Bekler misiniz beni ha? Bilirsiniz, bu iş yüzünden asla aç kalmıyorum ben. Çünkü işçilere de yemek çıkıyor. 5 yıl geçti aradan, ne kadar uzun oldu. Ama siz neden büyümediniz, aynısınız.
Çünkü aslında <laughs> yani...
Bu arada neden artık yazmıyorsun?
Ha? <laughs> Doğrusunu söylemek gerekirse ben bir roman yazdım.
Aa, hmm.
Siz bana geleceğimi söylediniz ama aslına bakarsanız hayattaki amacım sadece edebiyattı benim. Satsa da satmasa da artık önemi yok. <laughs> Gerçekten de güzel oldu. Yarı zamanlı ama böyle de çalışıyorum. Biraz utandırıcı ama hiç çalışmadım. Çünkü edebiyatta çok ısrar ettim biliyorsunuz. Ama bir şeyi fark ettim. Hem de çok önemli bir şeyi. Tıpkı edebiyat gibi her tür işte zorluklar ve mutluluklar vardır. Biz de bu mutlulukların tadını çıkarmalıyız. Yani konu buysa, edebiyatta da normal işte de zorluklar varsa birine bağlanmam gerekmiyor. İkisini de yapabilirim. Tabii ki kolay değil ama Ben çok eğleniyorum. Ve artık gerçekten de roman yazabiliyorum. Çok mutlu oluyorum. Çok eğleniyorum ben. Evet, çok kolay değil ama ikisini de yapabilirim diye düşünüyorum. Dünya onu fark etmese de romanımın iyi olduğunu çok iyi biliyorum çocuklar.
Vay canına.
Vay canına. Çok güzel değil mi?
Evet.
İşte bu evin çok özel manzarası.
Aa,
Hey burada. Eminim. Bay Genko. Bay Kakuzo Genko.
Efendim dışarı gelir misiniz? Efendim.
Dışarı gelir misiniz?
Lütfen efendim.
Lütfen.
Lütfen size bir takım sorularımız olacak.
Bayım lütfen dışarı gelin.
Yazdığınız şeyle ilgili efendim lütfen.
Lütfen bayım tebrikler.
Kutlarız bayım.
Gerçekten çok iyiydi.
Nasıl bir his?
Lütfen, lütfen efendim bir
Başarılı olmak nasıl bir his?
Ne?
Söyler misiniz?
şeyler söyleyin bize.
Romanım edebiyat ödülümü aldı diyorsunuz siz.
Ne yapacaksınız?
Lütfen efendim devam edin.
Ödülden sonra hayatınız
Bayım
Ne
nasıl değişecek
nasıl
düşünüyorsunuz efendim?
efendim?
hissediyorsunuz?
Devam edecek misiniz?
Evet bir sorun daha olacak lütfen.
Bayım
Söyler misiniz?
Efendim lütfen bir sorun daha var.
lütfen cevap verin.
Falla ilgili endişe etmek yerine...
Yürüdüğü yolda ustalaştı. Başarmasına sevindim.
Nobita!
Hı?
Falcıların efendisi lütfen. Ne olursa olsun şarkıcı olmak istiyorum. Başaracak mıyım söyler misiniz bana?
Bu endişeleri boş ver ve inandığın yolda ilerle.
Sen en iyi arkadaşımsın. Teşekkür etmek için sana şarkı söyleyeceğim şimdi. Hazır mısın? Ha?
Dinle.
Dinle Nobita, lütfen falımıza bak.
Nobita lütfen bizimle falımıza bak.
Aa, hoşça kal.
Ah, hoşça kal.
Aa!
Burada çok mutluyum. Sizinle birlikte olmaktan. Burası çok güzel.
Belki de dünyanın iyiliği için hayalinden vazgeçirmeliyiz.
Siz benim en iyi arkadaşsınız.